Arkadaşlar, bugün size büyü konusunda biraz daha bilgi vermeye çalışacağım. Dostlarım, birçok insanın ilgisini çekmeyen bir konu olduğunun farkındayım. Ama bu size de büyü yapılmayacak anlamına gelmez. O yüzden sizi bu konuda bilgilendirmem sizin için daha iyi. Arkadaşlar, insana büyü yapıldığında onun bütün enerjisi değişir, ruh hali değişir, hayata bakış açısı değişir. Her şeyi olumsuz görmeye, olumsuza yormaya, bütün işlerinin olumsuza doğru gitmesi gibi sorunları yaşamaya başlar. Hayattan bir tat alamaz, kafasındaki yoğunluğun sebebini anlayamaz. Yani bu o insanın intihara bile yönelmesine, intihar etmesine bile sebep olabilecek bir şeydir. Çünkü yapılan her büyüde, her nuskada görevli olan şeytani bir varlık gelir ve o insanın bedenine girer arkadaşlar. Bu da o insanın hem enerjisini, hem hayatını, hem bakış açısını, yani kişiliğini bile tamamen değiştirebilecek bir şey. Yani birçok insana bu söylediklerimiz, bu anlattıklarımız çok değişik, çok farklı şeyler olarak geliyor. Bunun farkındayım. Ama ne yazık ki dünyanın gerçekleri bu. Bazen en yakınlarımız bile bize bu tür şeyler yapabiliyor. Yani bunun birçok örneği vardır. O yüzden ne kadar bu konuda bilgi sahibi olursanız sizin için o kadar iyi.